iki bin yirmi üçte Güney Afrikalı bir dalgıç olan Ian Haggerty, dünyayı şaşkına çeviren bir keşfe imza attı. Okyanusun yaklaşık on sekiz metre derinliğinde su bitkileri arasında açık bir kitap gibi duran bir şekil dikkatini çekti. Yaklaştığında kalbi hızla çarpmaya başladı. Bu sıradan bir kitap değildi. Bu, Yüce Kur'an'ın bir nüshasıydı. Eğer Ian bu anı kameraya almamış olsaydı pek çok kişi ona inanmazdı. Ama o kaydetti ve görüntüler internette yayıldıkça insanlar hayretler içinde kaldı. Ian şöyle diyor: İlk başta biri oraya koymuş ve ağırlıkla sabitlemiş sandım. Ama hayır, kitap sadece kayaların arasında duruyordu. Bu şekilde bulmak gerçekten büyüleyiciydi. İşte açıklaması zor olan kısım, Kur'an açıktı ve rastgele bir sayfa değildi. Açık olan ayetler, Nuh aleyhisselamın kavmini anlatan Araf suresi altmış üç ve altmış dört ayetlerdi. Ayet altmış üç, size içinizden bir adam aracılığıyla Rabbinizden bir uyarı gelmesine mi şaşıyorsunuz? O sizi uyarsın, takva sahibi olasınız ve size rahmet verilsin diye. Ayet altmış dört, onu yalanladılar. Biz ise onu ve gemidekileri kurtardık. Ayetlerimizi yalanlayanları ise suda boğduk. Onlar gerçekten kör bir kavimdi. Tesadüf mü, tevafuk mu? Bir Kur'an suyun altında bulunuyor. Açık sayfası, boğulmayı anlatan ayetlere denk geliyor. Nuh'un kavminin tufanla helak oluşu, bu sadece şiirsel değil, derin bir mesaj gibi. Tesadüf diyenler olacaktır. Ama neden bu tesadüfler hep Kur'an'la oluyor? Neden her seferinde bir mesaj taşıyor? Kur'an'da şöyle buyruluyor: Biz onlara hem dış dünyada hem kendi içlerinde ayetlerimizi göstereceğiz ki, onun hakikat olduğu kendilerine açıkça belli olsun. Belki bu sadece bir dalgıcın hikayesi değil. Belki bu bir hatırlatma. Derin denizlerde bile Allah'ın kelamı parlıyor. Bir kitap ki suyla bile yok edilemiyor. Bir mesaj ki sessiz kalmıyor. Her ayet, her işaret, her tesadüf aynı hakikati fısıldıyor. Bu kitap sıradan bir kitap değil. Kur'an sadece okuyanlara değil, tüm evrene hitap eder. Denizlerin derinlikleri bile onun hakikatine şahitlik eder. Bir dahaki sefere sizi düşündüren bir şey gördüğünüzde kendinize sorun. Bu sadece bir tesadüf mü? Yoksa Allah bir kez daha kelamının daima galip geleceğini mi gösteriyor? Çünkü Allah şöyle buyurur: Şüphesiz Kur'an'ı biz indirdik ve onu koruyacak olan da biziz. Bugün bu vaat dalgaların altında bile yankılanıyor. Allah'a hamdolsun, selam ve dua ile.